Yetim çocukla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir Ramazan bayramı günü Peygamberimiz aleyhisselam evinden çıkıyor ve camiye gidiyordu. Yolda bayram neşesi içinde cıvıl cıvıl oynaşan çocuklara rastlar. Hepsi bayramlık en yeni elbiselerini giymiş, coşkun bir sevinç içinde öteberi koşuyorlardı. Fakat içlerinde zayıf, cılız bir yavru, eski ve yırtık elbiseleri içinde bir köşeye çekilmiş, üzgün bakışlarla kaynaşan arkadaşlarına bakıyor ve zaman zaman gözyaşlarını tutamayarak hüngür hüngür ağlıyordu. Gülen ve oynaşan arkadaşları arasındaki bu gözü yaşlı yavrunun hali ince kalpli peygambere çok dokunur. Hemen yavrucağa yaklaşarak ona şefkatle, "Niye arkadaşlarınla birlikte gülüp oynamıyor, kenara çekilmiş ağlıyorsun?" dedi. Çocuk karşısındaki güler yüzlü, nur saçan adamın iki cihan güneşi Hazreti Peygamber olduğunu bilmez. Samimi bir alakayla derdini soran bu sıcakkanlı adama şöyle der: Babam filan savaşta peygamberin yanı başında şehit düştü. Kocası ölünce annem başka biriyle evlendi. Üvey babam öz babamdan bana miras kalan malımı yedikten sonra beni bu pejmurde halde sokağa attı. Şimdi dedi, günlerden beri aç ve susuz dolaşıyorum. Yatacak bir yerim de olmadığı için geceleri sokak köşelerinde geçiriyorum. Biliyorsunuz bugün bayram günüdür. Bütün analı babalı çocuklar en güzel bayramlıklarını giyinmiş. Tatlı tatlı oynaşıyorlar.
Ne aç susuz sokaklarda dolaşmanın ızdırabını biliyorlar, ne de geceyi içinde rahat rahat uyuyup geçirecek bir yatağa sahip olmanın, sokak başlarında uyuklaya uyuklaya sabahlamanın çilesinden bir haberleri var. Ana babadan mahrum, çaresiz bir yetim kalmanın acısını da tatmış değiller. Şimdi bu çocuk kalabalıklarını neşe içinde oynar görünce babamın şehit düşerek ölmesi ve ondan sonra birbiri ardından başıma gelen acı felaketler sonunda düştüğüm perişan durumu hatırladım da gözyaşlarımı tutamadım dedi. Yetim yavrucağızın anlattıkları peygamber yüreğini parçalamıştı adeta. Çocukcağızı şefkatle elinden tuttu ve sevgiyle saçlarını okşayarak ona şöyle dedi. Yavrum dedi, benim sana baba, Ayşe'nin anne, Hazreti Ali'nin amca, Hasan'la Hüseyin'in kardeş, Fatıma'nın da abla olmasını ister misin dedi. Yetim yavrucağız tatlı dil ile hatırın soran nur yüzlü adamın peygamber olduğunu anlıyor. Çektiği çilelerin son bulmak üzere olduğunu seziyordu. Güler yüzlü karşısında duran kişiye nasıl istemem ey Allah'ın Resulü diye sevinçli bir cevap verdi. Hazreti Peygamber yetim yavrucağızı elinden tutarak evine götürür. Hazreti Ayşe de çocuğu öz ana şefkatiyle bağrına bastıktan sonra yıkar, giyindirir, kuşandırır, saçlarını tarayarak sokakta oynayan çocuklardan daha güzel bir kıyafete büründürür. Karnını da iyice doyurduktan sonra çocuk hemen birkaç saat önce yanı başlarında pejmürde kıyafetiyle ağladığı arkadaşlarının arasına koşar. Oynayan çocuk kalabalığı birkaç saat önceki zavallı arkadaşlarını tanırlar. Durumundaki Bu durumundaki büyük değişikliğe hayret edip yanına yaklaşarak ona sorarlar. Birkaç saat önce eski püskü elbiseler içinde şuracıkta ağlıyordun. Bu kadar kısa zamanda nasıl oldu da bu kadar güzel elbiselerin oldu ve bizden de daha neşeli bir havaya büründün? Çocuk arkadaşlarını kıskandıracak derecede şen ve şakrak gülerek derin sevincinden olduğu yerde sıçrayıp durarak şaşkın arkadaşlarına şu cevabı verdi. Nasıl sevinmem ki ben dedi. Karnım günlerden beri açtı, şimdi tokum. Yırtık pırtık elbiseler içinde dolaşırken şimdi sizinkilerden güzel bayramlıklarım var. Kimsesiz bir yetimdim ben. Fakat şimdi Hazreti Peygamber gibi bir babam, Hazreti Ayşe gibi annem, Hazreti Ali gibi amcam, Hasan, Hüseyin gibi kardeşlerim, Fatıma gibi kardeşlerim var. Bütün çilelerim artık son buldu. Ben sevinip zıplamayayım da kim sevinsin dedi. Çocuklar birkaç saat önce onlara hasretli gözlerle bakıp ağlayan yetim yavruyu peygamberin yanına evlatlığa alındığını anlarlar ve saadetten, mutluluktan kabına sığmayan arkadaşlarını biraz da kıskanarak hep bir ağızdan şöyle derler. Keşke bizim de babalarımız o savaşta şehit düşseydi de Hazreti Peygamber bizi evlatlığa alsaydı. Resulullah fani hayata gözlerini yumunca uzun yıllar onun yanında eşsiz bir baba şefkatinin sıcaklığını duyan bu şehit çocuğu beyninden vurulmuşa dönerek sesinin var gücüyle şöyle haykırır. Asıl ben bugün kimsesiz bir yetim kaldım. Dünyadaki tek ve benzersiz koruyucumu kaybettim. Şehit oğlunun bu yürekleri parçalayan feryadı zaten ağır bir matemin kapkara yası içinde O ağırlığı içinde, o zorluğu içinde kalan Müslümanları iyice coşturur ve seller gibi gözyaşı dökülür. Peygamberden sonra onun en yakın arkadaşı ve Allah Resulü'nden sonra bir numaralı Müslüman olan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, yetim delikanlıyı yanına alarak yine perişanlık içinde sokağa düşmesine engel olur. Yüce Allah Celle Celaluhu bizi her fırsatta yoksula, yetime, kimsesizlere, çaresizlere yardım elini uzatarak bu kimseleri sevindiren iyiliksever müminlerden eylesin inşallah.